Evet, herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Tarihlerimiz 11 Ekim Cumartesi günü sabah 7-8 civarlarında bu videoyu çekiyorum. Çok büyük bir kripto düşüşü oldu arkadaşlar. Öncelikle hepimize geçmiş olsun diyorum. Ben de bu düşüşte bayağı hasar aldım arkadaşlar. Büyük paralar kaybettim. Fakat bu ilk para kaybedişimiz değil ve bu videoyu izliyorsan sadece sen para kaybetmedin. Çok çok büyük insanlar da paralar kaybetti. Nereden biliyorsun dersen, çok fazla tanıdığım balina var, çok fazla tanıdığım borsa çalışanı var. İşte Singapur'dan, Dubai'den, Kore'den, globalden çok fazla tanıdığım insan var. Çoğu bu düşüşte çok büyük zararlar etti. Bakın Ethereum'un grafiği. Bu düşüş neden oldu derseniz, Trump dün açıklama yaptı. İşte Çin'e %100 gümrük tarifeleri getireceğim falan tarzında. Her zamanki gibi olaylar. Ve bu yüzden bu düşüş geldi. Bu gerçekten ağır bir düşüş oldu arkadaşlar. Yani bak, 3400'e Ethereum iğne atmış. Bitcoin'i göstereyim. Bitcoin 101 bin dolarlara kadar iğne atmış ve büyük borsaların çoğu çalışmadı. Yani dipten alım emri de yapamadın, düzgün satış da yapamadın. Ki satsan ne olur? Coinler olmayacak yerlere geldi. Bakın Solana'yı göstereyim. Hatta şurada ekran fotoğrafı almıştım. Gece çakışın olduğu saatler. Bitcoin 2 gün önce 125 bin dolarlarda all time high yaptı ve sonra 104 bin dolara düştü. Pengu 35'lerdeydi, 50'lere düştü. Link 23 dolarlardaydı, buna düştü. Jüpiter 10 sente iğne atmış. Bak %70'lik bir düşüş. Sui 50 sentlere kadar düştü. 3,5 dolar 4 dolardı. Aptos 1.90'lara düştü. Avax 8 dolarlara düştü. Sizlere bu videoyu çekmemin amacı, daha genciz, ömrümüz var. Ben 2018'de de böyle çakışlar gördüm. 17'de de gördüm. 20'de de gördüm. Şimdi size yaklaşık 13 maddede bu düşüşler olduğu zaman nasıl daha az hasarlı atlatırız bunu anlatacağım. Şu anda sabahın 7'si olduğu için ve hiç uyku uyuyamadığım için, çünkü pozları idare ediyordum. Biraz gözlerim falan, hani konuşmam sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın. Burada bak Coin mühendisinden attığımız tweetler de bu şekilde. Mesela tamamen şöyle düşünüyorum artık. Hani saçma gelebilir belki. Amerika borçları kapatmak için ekip kurmuş. Shortları hazırlıyor. Sonra Trump düşecek açıklama yapıyor. Tamamen böyle oluyor. Çin'le yapacağımız toplantı iptal oldu falan filan diyor. Tamam. Sonra piyasa çakılıyor. Sonra aa diyor toplantı devam ediyor falan filan diyor. Piyasa geri geliyor. Böyle böyle şeyler. Ya bunlar olabilecek şeyler. Hani ben size aslında şunu öğretmek istiyorum. Ne olursa olsun biz bu paraları nasıl koruyacağız ve nasıl likidasyon olmayacağız? Nasıl daha az para kaybedeceğiz?
Bunu anlatacağım. Ve bunları gerçek hayat örnekleriyle anlatacağım. Kendim de aynılarını yapıyorum. Bak 2017'den beri kriptodayım. Hala ben de bunları yapıyorum. Bu hataları yaptığım oluyor. Ama bazı yaptığım güzel şeylerden dolayı da bunlardan çok büyük etkilenmiyorum. Yani mesela 2018'de tüm paramla batardım. 2020'de paramın büyük çoğunluğuyla batardım ve o hale geri gelmem için çok büyük çalışma zamanları gerekirdi. Hani normal asgari ücrete vururken. Şimdi şu an öyle bir durumum yok. Hani neden bu hale geldik? Ben 8 yılda bu kriptodan ne öğrendim? Şimdi size 8 yıllık tecrübemle bunları anlatacağım. Twitter'a baktığınız zaman herkes kaldıraçtan çok büyük zararlar etmiş. Birinci kuralımız, bak birinci kural, kaldıraca ne olursa olsun tüm paranın %10'undan fazlasıyla girmeyeceksin. Yani hayattaki paranın mı olur, kriptodaki paranın mı olur? Bu kaldıraç her yere düşebilir arkadaşım, her yere. Bu düşüşten önce bana insanlar gelip diyordu ki 3x'ten fazla açmıyorum, asla batmam. Veya 3x açıyorum, arkasına para koyuyorum. Likidasyon şuraya düşüyor ve asla batmam. Ben bunu spot gibi boğada taşıyacağım uzun süre. Öyle bir şey olmuyor bak. Olmuyor ya. Bana bunu söyledikleri zaman ben gülüyordum. Diyordum ki tek akıllı sen misin? Olmuyor kardeşim, olmuyor. Anla artık bunu, anla, olmuyor. Olmuyor. Tamam. Olmuyor. Sonra bana WhatsApp'tan bak mesajlar geliyor. Gece ne mesajlar geldi ya. Şimdi var ya, öyle kötü mesajlar geldi ki sana olmayacağını söylemiştim. Ama sen o kadar çalışıyorsun, zorla o parayı kazanıyorsun. Sonra geliyorsun burada uyurken lik oluyorsun. Sonra bana yazmış ki sigara alacak param bile yok. Tamam, içme o zaman sigara. Çünkü bu hatayı yaptın. Şimdi birinci kural, kaldıraç bakiyenin %10'unu geçmeyecek. Tamam mı? Ne olursa olsun. Marjini çok düşürdüm bilmem ne. Bak şimdi sana bir grafik açacağım. Bu spotta 1 sente düştü. Atom'un grafiği 1.46'ya düşmüş. 2x açsam bile lik oluyor. 4 dolardan düşmüş. 2x açsam bak 2 dolarda lik olacak, 1.46'ya düş. Küçük coinlere zaten girmeyin bak. Yok 4'müş. 4'müş. Hipboymuş. Bilmem neymiş. Girmeyin bak, bu coin 20 dolarlardan düştü. Görüyor musun? Burası artık biraz dolandırıcılık olmaya başladı. Küçük coin'e girersen zaten seni görüyorlar, avlıyorlar. Küçük coin'e girmeyeceksin. Sen kaldıracı az gireceksin, tamam mı? Kaldıraç %10'u bütün paranın geçmeyecek. Geçerse kumar. Bak kumar yani, burada oynayacağına git Singapur'a git, Kıbrıs'a git, anladın mı? Burada oynama yani. Aynı bak oyun bu yani, yatırım değil. %10'u geçmeyeceksin. Ben sana söylüyorum. Spot tut. Bak spot ne kadar düşerse düşsün bir ay sonra Bitcoin all time high yine yapar. Ethereum 4700'e çıktı.
Tamam mı? 5000 doları kıracak mıyız falan filan derken bak düştü. Ripple, XRP dünyanın en sağlam coinlerinden 1.17'ye düşmüş. Yani anladın mı? Sen 2x ile bile lik oldun. Nereden düştü bak. Kazandın mı çekeceksin. Bizim Pengu pozumuz vardı. Kapattık. Kapattık. Parayı çektik dışarıda. Şimdi bu hatalardan biri, bu para içeride rakam gibi kalıyor. Ve o parayı çekmiyorsun. Amaç ne? Biz bu parayı neden kazandık? Para neden geldi? Parayı buradan kazanıp dışarı çekip hayatımızı güzelleştirmek için. Ev almak, araba almak, yatırım yapmak, işte sevdiklerine bir şeyler almak, telefon almak, o almak. Tamam bunun için yaptık. Tamam bunu da elde ettin ama aç gözlülükte devam. Basmaya devam. Basmaya devam anasını satayım. Sonra al sana böyle. Ben de çok zarar ettim bu arada. Yani kendime de kızıyorum şu an. Sadece size kızmıyorum. Ama ben daha az kaybetmişimdir size göre. Eminim. Umarım hepimiz toparlarız. Yani önceki çakışlara baktığımda bu çakış gerçekten çok ağır oldu. Yani bak şu çakışın fiyatlarına baksana. Şöyle büyük coinlere bak göstereyim. Sui 0.56'ya geldi oğlum. Ne demek bu ya? Dolandırıcılık bu. Şuraya emir atsan bir şey atsan. Binance TR'ye bak. Binance TR'yi açıyorum şimdi. BTC grafiğini açıyorum. BTC TR'ye. 51 bin dolara iğne atmış. Hadi buradan alma, şuralara emir koysan hepsini alıyorsun. Normalde önceden iğne atar hemen çıkar. Herkesi lik etmezdi. Şimdi herkes de lik olmuş. Yani Twitter ağlama duvarı gibi, o yüzden bu videoyu çekmek zorundayım arkadaşlar. Anladın mı? Ben normalde çok video çekmiyorum son zamanlarda. Ama artık iş başa düştü. Burada yatırımcıyız biz bak, kumarbaz değiliz. İyice yatırım kumara dönmeye başladı. Arkadaşlarıma da çok sinirliyim. WhatsApp'tan gelen mesajlara, onlara, bunlara. Yani o yüzden bu videoyu çekiyorum. Bu videoya da artık yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoda siz de kendi hatalarınızı mı yazarsınız? Yani benim çok büyük tanıdığım balinalar var. Hani Türkiye'de çok büyük balinalar, Dubai'de, şeyde hepsi çok büyük zararlar etmiş. Yani adamlar yazmış, kriptodaki bütün param bitti falan yazmış. Neden? Spot mal satıyor. Marjinini düşürmek için oraya likidasyon ekliyor. Sonra 2x bile lik oluyor. Yani dün gece bizim bir abi vardı. 10x ile lik olmuş. Ağlıyordu işte param bitti falan. Sonra gitmiş borç almış. Bir daha girmiş. Onda da batmış. Sabah bana yazıyor sigara alacak param yok. Al sana sigara. Yani anladın mı? Evet. Spot tutacağız. Sadece kaldıraçla değil. Biz yatırımcıyız. Spot tutuyoruz. Ve her zaman her büyük para kazandığında dışarıya çıkar. Yani mesela %10 mu kazandın? Dışarıda borcun mu var? Telefonun çok eski, donuyor. Artık kriptoya giremiyorsun şeye.
Tıklanmıyor artık. Mailini zor açıyorsun. Gidip burada para tutacağını önce gidip telefon alacaksın. Bu da bir şey yani. Anladın mı? İhtiyaçlarını karşıla. Senin orada motor alacak paran var. Okula her gün bir saat yürüyerek gidiyorsun. Zorlanıyorsun, sırtında çanta. O zaman git motor al. Bu kriptoda tutma paranı. Çünkü ne çıkarırsan kârdır ya. Bak sana ne söyleyeyim yani. Videoda ağzım kurur diye bak su getirdim. Şu su bile kriptodan çıkarıp su aldın ya, bu bile kârdır. Emin ol. Tamam, yatırım yapıyoruz ama burada büyük çakışlar da oluyor. Çakış olduğu zaman senin doların olacak. Bak kenarda doların olacak. Kazandığın zaman bir dolara geçip bir dinleneceksin. Emin ol, fırsat kaçtı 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 diyoruz ya, o fırsat yine geliyor. Ulan diyorsun Ethereum 4000 4700'e gitti, 3800'den alamadım diyorsun. Bak yine geldi. Her zaman geliyor ve gelecek. Bir fırsat kaçmıyor burada. Bir şey yok. Kaçan bir şey yok. Anladın mı? Bunu öğren artık. FOMO olma. Fear of missing out. Fırsatı kaçırma korkusu. Korkuya girme. O fırsat gelecek sana. Kaldıraç açanlara yine benim daha 10 tane önerim var. Bu videoyu çok iyi izleyin. Beğenmeyi de unutmayın. 3x'i geçme ve büyük coinlere gir bak. Gidip bu küçük coinlere girersen, bak şimdi sana küçük coin gösteriyorum. Mesela bak 4, 31 centten 3 sente düşmüş. 31 sent olduğu gün ayın 8'i. Bugün ayın 11'i. Yani 3 günde 30'dan 3'e iğne atabiliyor. Burası böyle bir yer. Küçük coin'e sen girme zaten paran çoksa. 50 dolarla 100 dolarla giren arkadaşım var. O da batıyor. Bir yerde çalışıyor. Tamam, haftalık parayı kazanıyor. Gelip burada parayı katlamaya çalışıyor. 100 doları 500 yapıyor, batıyor. 200 doları 1000 yapıyor, batıyor. 1000 doları 2000 yapıyor, batıyor. Abi küçük coin'de olmaz. Tamam mı? Tek akıllı sen değilsin bak. Olmuyor yani. 8 yıldır olmuyor ya. Görmüyorum, olmuyor yani. Hani düzgün yerden girip uzun taşırsan tamam ama çok dipte gireceksin. Bekleyeceksin sabırla. Buralarda gireceksin yani. Şurada, şurada gir. Bak şurada giren de battı. Şurada giren de battı. Şurada giren battı. Şurada giren kazandı, tamam mı? Çok beklemen lazım. Herkes öldüm, öldüm artık, bittim. Daha buradan dönmez dediği zaman senin paran olursa sen kazanacaksın. Senin kazanma yolun bu. Bekleyeceksin yani. Gidip ortalardan coin almayacaksın. Çakışı bekleyeceksin. Çakışsız coin almayın abi. Baksana bak ders ya, bu bir ders. Avax'ın düştüğü yere bak. Aptos'un, BNB'nin, Python, DYM'nin 2 cent, bu 8 dolardı. Senin düşüşlerde para ekleyebilmen lazım. Yani mesela gidip 500 bin TL ama 500 binle direkt kripto almak yok. İlk bir yüzüyle al, bir 200'üyle al, 300'üyle al. Boğa hemen boğa geliyor, boğa kaçıyor diye deniyor ya. Öyle bir şey yok. Boğa falan kaçmıyor. Kaçan bir şey yok. Bir şey kaçmıyor. Her zaman fırsat geliyor. Ve şimdi bugün büyük çakış oldu ya, Twitter'da geziyorum. Nasıl mesajlar var ya, bak nasıl mesajlar var. Twitter'da biraz gezelim.
Bak nasıl mesajlar var. Fena yani. İnsanların hayatı çok kötü oldu şu an. Bu hale düşmemek için en kötü tepkiyi verenler kim biliyor musun? En kötü tepkiyi verenler. Kredi çekenler, evini, arabasını satıp kriptoya girenler. Bunu yapmayacaksın. Zaten amaç buradan ev, araba alabilmek. Sen neden girdin kriptoya? Ben neden girdim? Motor almak için, ev almak için, okul paramı ödemek için, KYK yurdundan kurtulmak için. Tamam kurtulduk işte şu an şükür. Çok iyiyiz. Tamam. O zaman niye bir daha gidip hırsla onu da yapmaya çalışıyorum, bunu da yapmaya çalışıyorum? Hepimiz için konuşuyorum. Bende de var aynı sorunlar. Yani kendimize bu bir ders olsun bak. Gidiyor bizim paralar Çinlilerde, Amerikalılarda. Yemin olsun. Şimdi Amerika'nın borcunu ödüyoruz. Bak biri yorum yapmıştı. Nerede o? Piyasa koşullarıyla inatlaşmayacaksın abi. Piyasa koşullarıyla inatlaşırsan piyasa seni avlıyor. Piyasa düşüş trendine mi girdi? Artık her şey kötü mü geliyor? Sen lik olmamak için, bir şey olmamak için piyasayla inatlaşıp pozisyonu taşımaya devam ediyorsun. Longları veya daha çok almaya çalışıyorsun. Bu yanlış. Buna devam edersen inatlaş, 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 piyasa sana dersini veriyor. Sonra düşüş olduğu zaman dolarsız böyle izliyorsun. Risk yönetimini çok iyi yapacaksın. 1 milyon TL'n var değil mi? 50 bin lirasıyla kaldıraç yap. Bu herkese göre değişir. Gidip 300-400 bin lirasıyla spot mal al. 200 bin lirasıyla bir motor al. Anladın mı? Hayata böl bu paranı. Bütün hepsini kriptoda tutma. Bütün yumurtaları aynı sepete koyarsan ve sepet düşerse bütün yumurtan kırılır. Yumurta yiyemezsin. Ekmek yiyemezsin. Anladın mı? Böyle. Böyle çakışlarda intikam trade'i atmamanız gerekiyor. Piyasa buraya çakılmış değil mi? Aa diyorsun bak fiyatlar ne düşük. Ne düşükmüş ya diyorsun. Sonra gidip çok büyük para batırdın ya kaldıraçta. İnatla mesela 2x girmiştin, lik oldun. Sonra gidip küçük bir para buluyorsun. İntikam trade'ine gelip bu sefer zarar çıkarmak için 10x giriyorsun. 20x giriyorsun. Emin ol o da gidecek. Spot malını satıyorsun. Onunla da giriyorsun. O da gidecek. İntikam trade'i yapmayacaksın. Şimdi birazcık uyuyacaksın. Margin sleep diye bir şey var. Margin uykusu. Çok büyük insanlar lik olduktan sonra çok deliksiz uyuyorlar. Nereden biliyorsun demeyin. Ben de yaşadım tabii. Bak şu an ben bu kadar büyük batmadım bu arada. Büyük bir zararım yok. Ama bu arkadaşlarımı falan görünce çok üzüldüm. O yüzden bu videoyu çekiyorum yani. Hepimize ders olsun. Diğer bir hata. Herkesin konuştuğu çok yükselen bir mala girmeyeceksin. Al sana örnek. Twitter'da herkes bunu konuşuyordu. Herkes buna long giriyordu. Herkes bunu uçacak diyordu. Bir şey olacak diyordu. Al sana. Bak al sana. Twitter'da herkesin çok konuştuğu mallara girme. Girme yani. Çünkü onun çok konuşulmasının bir sebebi var. Yani reklam mı alınıyor, bir marketing dönüyor, bir şey dönüyor. O yüzden orada çok konuşuluyor. Zaten çok yükselmişe girmeyeceksin. Düşen kaliteli mala gireceksin. Veya böyle ETF, Amerika ETF'lerinin gelebileceği şeylere gireceksin. Bak mesela coinmuhendisi.com'a giriyorum. Bizim Telegram kanalları katılabilirsiniz. Açgözlülük ve korku. Mesela şu an 27. Şu anda çok büyük bir korku var piyasada. Bu normalde böyle olmuyordu. Long short oranları, longlar, shortlar şu an var ya, Kripto tarihinin Covid'i de geçmiştir bence. En büyük likidasyonu olmuştur bu gece. 20 milyar dolar falan diyorlar. Genellikle sağlam yatırım yapmak istiyorsanız ETF onayı gelebilecek projelere yatırım yapmak lazım. Böyle güzel fiyatlar. Solana, Dogecoin, Ripple bu tarz. 11 Ekim 2025 büyük kripto çakışı. Düşüşlere bak, düşüşlere. Bu ilk 100 bu arada. İlk yüzde en çok düşenlere bak. Şaka gibi. Çok sağlam coinler bile düşmüş. Mesela kendi yaptığım bir hata şuydu. Ethereum'da benim longum vardı ve long'da çok fazla kârdaydım. Yani 4100 dolardan long açmıştım. 4700'lere kadar gitti. Ve ben orada gerçekten böyle 6 haneli karlarım vardı. Yani 100 bin dolarların üstünde karım vardı. 1-2 saat içinde ben o pozda zarara geçtim. Yani çok fazla kar edince rehavete kapıldım ve neredeyse lik oluyordum. Bak birazcık sonradan para eklemesem, kenarda param olmasa lik oluyordum. Şimdi de çok fazla zararda. Düşüş devam ederse de belki lik olacak. Anladın mı? Çok fazla rehavete kapılmamak da lazım. Çünkü bir yerden sonra o rakamlar gerçekten oyun gibi ve sayı gibi oluyor. O parayı gördüğün zaman o para dışarıda büyük şeyler alınabilecek. Şöyle bir bakın mesela çevrenize, o para olsa o insanların hayatı nasıl değişecek, ne olacak? Ve ona göre davranın. Benim son önerim de şu. Twitter'da gördüğünüz fenomenlerin çok görüşlerine takılmayın arkadaşlar. Tamam, herkesi takip edin, neler diyorlar, ne yapıyorlar bakın ama her zaman son karar sizin olsun. Çünkü o insanlar sizin maddi durumunuzu, sizin hayat şartlarınızı, düşüncelerinizi, sizin çevre yapınızı bilmiyorlar. O adam reklam alabilir. O adam kriptoyu bilmiyor olabilir. O adam kötü niyetli olabilir. O yüzden onun hatasından senin etkilenmemen lazım. Videomuz bu kadardı. Umarım bir sonraki kripto düşüşlerinden daha az etkilenmenize bu video yardımcı olabilir. Eğer bu video size katkı sağladıysa videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Aşağıda sizin yorumlarınızı bekliyorum. Sizin kriptodakilere öneriniz nedir? Bütün yorumlarınızı teker teker okuyacağım. Sabah 7-8 civarında çektim bu videoyu. Hiç de uyumadım. Umarım video güzel olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Coin Mühendisi'ni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Herkese çok geçmiş olsun. Maalesef kriptoda bunlar var.